Mümkün mü dayı? Bugün tekrar Ömer olmak mümkün mü?
En iyi soygunlar girerken değil, çıkarken bozulur yeğen. Haydutlar öyle iyi planlar ki girmeyi, nasıl çıkacaklarını unuturlar.
Mümkün mü? Bu kadar kısa zamanda mümkün mü?
Yeğen, çıkacaksan hemen çıkacaksın. Yoksa çekerler yine zaten seni içeri.
Benim onca yıl öğrendiğim şeyler var dayı. Bu kaset var. Üçü de içeri girer. Girmez mi?
Üçü girer ama bir de dördüncü var.
Serdar yürür. Ona bu kaset dokunmaz. Adam zaten şantaj için tutuyordu kaseti.
Kendi halinde bırakırsak yürür ama bir çelme takarsak yere kapaklanır. Çocuk, şimdi söyle bakalım. Bugün dönecek misin eve?
Döneceğim dayı.
O zaman bırakalım çakallar birbirini yesin ha. Neredeler?
Berbere girdiler dayı. Tamam.
Oğlum bir rahat dur da adam işini yapsın.
Şık şık sinir oluyorum. Gireceğim buna ya. Şıklatmasana.
Ama berber abin öyle.
Şıklatma.
Tamam abi.
Merak etme. On yıldır buraya geliyorum, daha kimsenin kulağını kesmedi. Eren koş, sen arabada bekle.
Ama daha tıraş olmadım.
Çık dedim. Hayırdır dayı? Kakülleri kısaltmaya mı geldin?
Bir küçük imtihan etmeye geldim kardeş.
Niye kendin geldin dayı? Yolladıkların yetmedi mi?
Bunu mu diyorsun ha? Bizim için öldü bu. Eskiden iyi bir kardeşimizdi. İçerideyken beni o tıraş ederdi. Şimdi seni çok sevdiğine göre daha iyi kesecektir sakalını. Hadi yap işini. Dikkat et, üstüne sıçratma. Berber dediğinin bileği kadar dili de kıvrak olmalı kardeş. Hadi o eksiği de ben tamamlayayım bari. Güvercin gerdanlığı nedir bilir misin kardeş? Güvercinin boynundaki o kırmızımtırak tüyler vardır ya. Bir kere taktı mı güvercin o tasmayı boynuna, başka birisini sevemezmiş. Ama bazen fazla sevgiden güvercinler birbirlerini de öldürürlermiş. Birbirlerinin gırtlağını deşerlermiş fazla sevgiden. O yüzden o kızıl tasmaya da güvercin gerdanlığı derlermiş. Madem bu kadar çok sevdiniz birbirinizi, bakalım kim takacak o gerdanlığı boynuna? Madem ikiniz de hasmımsınız artık, geldik sınavın son sorusuna. Biriniz ölürse diğeriniz sağ çıkacak buradan. Bakalım kim daha çok seviyor diğerini? Kim takacak o gerdanlığı boynuna? Müjdemi isterim kardeş. Sınavı geçtin.
Cehennemde iyi bir yer kazandın mı bari dayı?
Hala anlamadın kardeş. Kendi adamlarımı kendim sınarım. Sınandın, sınavı geçtin. Gel. Gel gel. Gel. Bak.
Bu da mezuniyet hediyen.
Ne yapıyorsun sen dayı? Dur dur dur. Bu sefer de ben bulayım. Beni takip ettirdin. Serdar'ın da işin içinde olduğunu öğrendin. Kaseti aldım. Bana veriyorsun ki Serdar'ı da temizleyebileyim. Doğru anladın mı? Ömer'in intikamını aldıracaksın bana.
Saatler olsun kardeş.
Dükkanda görüşürüz.
Çocuk orada.
Her şey üstlerine yıkılmadan almalıyım o çocuğu oradan.
Acele et o zaman yeğen. Çıkış yoluna koyduk dinamitleri. Fitili de ateşledik. Artık istesek de söndüremeyiz.
Gerçekten oluyor mu dayı? Bitiyor mu?
Şöyle diyeyim yani. Dün seviyordun onları. Bugün nefret ediyorsun. Yarın, yarın peki güne başlayabilecek misin onlarsız?
Hiç tahmin eder miydin dayı? Eyşan, Cengiz, Ali. Bir gün dönüp onlara veda edeceğim hiç tahmin eder miydin?
O gün işte bugün yeğen.
Serdar'la ilgili tam gerçeği hiç öğrenemeyeceğim. Bütün resmi hiç tamamlayamayacağım.
Cehennemi resmetmek istiyorsan yeğen, cehennemin içine düşüp kaybolabilirsin. En iyisi o resmi yırtıp atmak.
Serdar'ı ellerinden kaçırırlarsa ne olacak?
Kaçırdılar bile. Evin halini gördüğü anda toplamıştır çantayı.